Bugün satılık bir gayrimenkul alacağımız zaman daire, tarla, arsa, dükkan fark etmeksizin izlenilmesi gereken tüm yolları sizlerle paylaşacağız. İlk olarak gayrimenkulün rayiç bedelini belediyeden borcu var mı, tapu kaydını sorgulatmamız gerekiyor. Emlakçı vesilesiyle alıyorsak bu gayrimenkulü emlakçıdan mal sahibinin web tapu sistemine girip web tapu sisteminde sol kısımda yer alan işaretten lütfen gayrimenkul hakkında şerh beyan olup olmadığını kontrol etmesi gerektiğini rica ediyoruz. Daha sonrasında şayet gayrimenkul temiz ise buradan sonra izlememiz gereken yol tabii ki mükemmel bir pazarlık yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında emlak bedeli yüzde iki artı K D V olan e, tutarı aracıya aracılık yapan emlak firmasıyla görüşmemiz gerekiyor. Bunların hepsini tamamladıktan sonra ise tapu başvurumuzu yapmamız gerekiyor. Şimdi tapu başvurusu kısmı biraz farklı. Web tapuda şu an itibariyle başvurular alınabiliyor. İlk olarak direkt satış yapacaksak eğer, satıcı ve alıcı kendisi olacaksa direkt satıcının e-devletinden, web tapu üzerinden başvurumuzu gerçekleştiriyoruz. Alıcının bilgilerini yüklüyoruz. Daha sonrasında sıramızın gelmesini bekliyoruz. Sıramız geldi. Tapu harçlarını yatıracağız. Web tapudan satıcının kimlik bilgileriyle hemen giriş yapıyoruz. Alıcının bilgilerini yazıyoruz. İşaretlememiz gereken bölümleri işaretliyoruz. Tapu randevumuzu oluşturuyoruz. Tapuya gittik. Şimdi bir para transferi mevzusu var. Mümkünse bankadan yapabilirsiniz. Tüm transferleri çok güzel olacaktır. Bakın tüm ticaretlerde on bir yıldır ben bu mesleğin içerisindeyim. Tüm ticaretlerde şeffaf olmaya çalışıyoruz. Tüm ticaretler güvene dayalı oluyor. Tapuya gidiyoruz. Satıcı sen bana güvenmiyor musun? Belediyeye gidiyoruz. Alıcı ben sana güveniyorum ama yine de baktıralım. Paranın içerisinde olduğu hiçbir şeyde kimseye güvenmeyeceksin. Para bir yana, tapu bir yana. Satıcı soruyor, diyor ki ben paramı ne zaman alacağım? Alıcı diyor ki ben tapumu ne zaman alacağım? Satıcının gönlünden geçen şu: ben zaten buradayım, bana güvenmiyor musunuz? Yatırın paramı. E, alıcının gönlünden geçen ben tapumu alayım, zaten buraya kadar getirmişim, kaporasını vermişim, sözleşmesini imzalamışım. E ben nereye kaçacağım? Şimdi bu iş böyle olmuyor arkadaş. Bu iş böyle olmuyor. Lütfen siz dikkat edin. Lütfen biz dikkat edelim. Tüm emlak camiasına, arkadaşlarıma, meslektaşlarıma sesleniyorum. Başımıza geldi ama bakın biz fark ettik demiyorum. Alıcıdan mütevelli, alıcı fark ettirdi bize bunu. Şimdi böyle bir durum yaşadık. Allah razı olsun. Her iki taraftan da alana da satana da hayırlı olsun. İnşallah çok güzel kazanırlar. İnşallah satan güzel yerlerde kullanır parasını. Ama dediğimiz gibi kesinlikle ve kesinlikle para transferlerini bankadan bankaya yaparsanız çok garanti olur. Aklınız rahat eder. Satış işlemine devam ediyorum. Tapunuzu aldıktan sonra da arkadaşlar direkt gidiyorsunuz, belediyeye müracaat ediyorsunuz, beyan veriyorsunuz. Beyan vermemek de bir kabahat. Bunun da belli bir cezası var belediye nezdinde. Buna da yalandan uğraşmanıza gerek yok. Verin beyanınızı, verginiz yansısın. Hiç problem değil. İnşallah aldığınız gayrimenkul, inşallah aracısı olduğumuz gayrimenkuller sizlere çok kazandıracaktır. Bu piyasada şu anda gayrimenkul enflasyona yenilmeyen tek yatırım aracıdır. Kesinlikle bizleri takip edin.
Buyurun kahvemiz için, çayımız için her zaman sizlerleyiz. Sizleri bekliyoruz. Allah'a emanet. Selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Teşekkür ederim yavrum.
Ne demek, ne demek anneciğim, öperim ellerinden.
Ben de gözlerinden öperim yavrum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum aradığınız için.
Ha,
Çok sevindirdiniz beni.
sağ ol yavrum. Sen de çok sevindirdin bizi yavrum. Çocuğum ev sahibi olacak.
İnşallah, inşallah. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ömür olsun da.
Ha, İnşallah. İnşallah yavrum inşallah. İyi hayırlı seni tutmayayım.
İnşallah Ergül teyze.
Hadi hayırlı günlerin olsun, hayırlı işlerin olsun.
Çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ ol.